Arkadaşlar bugün bilgi videosu vereceğiz. Bildiğiniz gibi bilgi videoları var. Şu an akşam çekiyorum bu videoyu. Bilgi videosu üç tane bilgi vermiştik şurada ama sonuncusu almıştı. Neyse. Ee, bir bilgi daha vereceğiz. Dünyadaki yani hiç durmadan uçakla sadece dünyayı gezmek altmış altı saat ve ya da altmış altı altmış sekiz saat ve bir dakika sürebilir. Bunu birisi, birisi yapmış ve dünya rekoru kırmış. Like atmayı unutmayın. E, ben şimdi bu bilgileri size vereceğim. Bir sonraki video aklıma daha çok şey gelecek. Like atmayı unutmayın. Bay bay.